Herkese merhabalar. Uzun süre sonra geldik gene. Ee, gene FIFA oynuyoruz. yüz dört Palmer falan var artık kadroda. Yani uzun süredir video atmak böyle canım istemiyordu. Bir farklılık olsun diye bu arada De Jong çok güzel. Palmer. Ah be. Video atıyorum ama izlenmiyor zaten. O yüzden fazla takmadım aslında. Atarım bunu. Yani eğer etkileşim gelirse kaldığımız yerden devam ederiz. Bu üçüncü bölümü bu arada. Bir yıl, üç yılda bir atıyorum bölümleri. Bana özgü yani arkadaşlar. Gidiyoruz lan. Vur hadi. Cantona be. Zaten atayım bir zahmet. Acemi yani. Acemi de sekiz dokuz. Cantona. Şahane bir gol. Ulan ne yapıyor? <laughs> Çok güzel gol yalnız. Gol çok güzel. Bugün okula gitmedim. Ondan kaynaklı video atma fırsatı. Pasa bakalım. Pas geçer mi? Geçti be. Pasa bak. Şampiyonlar Ligi finalinde böyle pas vermediler. Bak Zidane böyle pas vermez. O pası bu arada gerçekten düşünemedim. Çok az. doksan sekiz kaldı. Oha! Palmer. Buradan böyle kaçan hayırsız inek olur ya. Aynı onun gibi Palmer'da. Şu an benim için. Oynatırım ben. Aa. Bozulmuş gitmiş yani. Oo güzel gol. Gelecek mi diyenler vardı. Onu yapmayı düşünmüyorum aslında. Sebebini de şu şekilde söyleyeyim. Yani ilgi almasına rağmen çok boşladım o seriyi. Yani nasıl diyeyim, seriler karma karışık oldu çünkü e, bilgisayarda bir format mevzusu oldu. Ondan beri save'ler gitti. Bu arada attığımız gol saçmalığı. Save'ler gidince tabii her şey gitti. Bizim Bursaspor kariyeri falan gitti yani. Mesela Erzurum vardı. Hatta Erzurum'la Avrupa'ya gittik, sonra gidemedik. Çekmek böyle bana artık zevk veren bir şey değil yani. Eskiden olsa çok zevkle yapardım videoları falan ama artık zevk veren bir şey değil yani. Büyüdükçe insan daha başka şeylere zevk geliyor ve bakıyorsun ki çok saçma salak şeyler yapıyorsun aslında. Ya istemeden diyorsun ki yani çocukluğum çok güzel ama çok saçmalamışım diye. Eski videolarımı izledikçe zaten belli oluyordur yani. Şimdiki halimle o zamanki halim bir değil yani.
Şöyle yani bunu demek istedim aslında sadece. Ya video yapma amacım da öylesine olsun diye. Birazcık sohbet muhabbet tarzını aslında yapmak istedim. on bir sıfır kazanmayı zaten bekliyordum yani. Kadromuz güzel çünkü zaten ve acemide oynuyoruz yani. Bir zahmet kazanalım. Onun dışında diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hmm, Soccer Champ serisi dediğimiz gibi devam edebilir. Onun dışında bizim ekip bayağı bir dağıldı. Yani zaten çok umursayan yok artık. L G S onların. Ben de L G S'yi geçtim. dokuzuncu sınıfı okuyorum şimdi. Yani çok da öyle video falan gelmez. Yani artık unutulduk zaten. Yani kanalım fazla zaten ünlü bir kanal değildi. Şimdi artık hiç değiliz. Yani izlenmiyor kanaldaki videolar, öyle diyeyim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gene teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.